Evet, herkese selam. Arkadaşlar, bu benim hesabımdaki ikinci videom. Bu videomda da ben arkadaşıma hediye hazırlayacağım. Yani benden böyle fotokart falan çok istedi. Şöyle fotokartlar çok istedi. Ben de bu fotokartlardan hediyeleyip koyacağım. Şimdi ilk önce koyacağım şeyleri koyacağım. Bir de şu şekilde burada şu şekilde sticker var. Şöyle bir dakika, şunları kenara koyalım. Burada böyle bir sürü stickerlarım var. <laughs> Bir dakika, düştü. Şu benim küçüklüğüm bu arada. Düşünmeyin. Ama düştüler hepsi. Evet. Bu şekilde. Böyle bir sticker var. Bunlardan koyacağım. Bu stickerlardan koyacağım. Seçip koyacağım bu arada. Şu anlık değil. Bir tane de bu bende var. Bunu bana kuzenim vermiş ama ben kullanmıyorum. O yüzden ben bunu kullanmadığım için bunu da arkadaşıma vereceğim. Bu arada arkadaşım da bina arkadaşım. Yani bizim binadan arkadaşım <laughs> arkadaşlar. Neyse işte bunlardan koyarım. Bir de böyle küçük böyle bir şeyler koyarım işte ben. Bileklik falan yapacağım. Bileklik yapacağımı söyledim. O da çok güzel bir şekilde paketleyeceğiz. Şimdi hediye paketini de göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, hemen hediye paketini de göstereyim. Bu arada hediye paketi bu şekilde. Şöyle böyle bir hediye paketi. Yani bu şekilde. Bu arada şunlara ben böyle bir şeyler yaptım. Sadece güzel olmuş mu? Burası bu arada benim K-pop masam. Ya bu kısım böyle. Şu kısım makyaj masası falan. Eğer istiyorsanız masa turu da çekerim. Şimdi biraz geriye alalım. Evet. Şimdi hemen hediye paketimizi şöyle bir kenara koydum. Evet, başlamadan önce kolonyamızı sıkalım. Şunları da kenara alalım. Şöyle. Evet. Oldu, okey. Hemen şöyle kolonyamızı sıkıyoruz. Evet, şöyle. Temizlik. Yani. Şimdi hemencilik yapalım. İlk önce bunun içine fotokart koyacağım. Böyle fotokart koymak için. Fotokart seçiyorum. Bir sürü fotokart koyacağım. Çünkü yani bunu ister mi bilmiyorum. Şöyle erkek istemez diye düşünüyorum. O yüzden erkek koymayacağım. Kız koyacağım. Ha, bakın mesela bu kızı koyacağım. Şöyle. Nerede? Heh, burada. Bu şekilde koydum.
Tada. <clears throat> Aslında erkek olarak bunu koyabilirim. Tek erkek olarak. Şu şekil. Bu arada arkadaşımın adı Buse. Ay Huyun sanırım, evet değil. Değil sanırım. Değil. Bu da güzel. Bunu da mı koysak? Ama beğenmez diye düşünüyorum. Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bakıyoruz. Bakıyoruz ama hiç güzeller yok bende. Bir saniyedir. Şurada bir tane kız vardı. Heh, bakın bunu koyacağım. Bir tane de. Jeong Jeong Yoon. Jeong Yoon, Jeong Yoon. Bir de şunların iki... Ha, bir dakika. Benim arkadaşımın şeyi bias'ı sanırım buydu. Neyse ben şöyle şunların üçünü de koyacağım. Şöyle bu şekil koyduk. Tada. Evet. Tamam. Şimdi bunları hemen toplayalım. Neyse. Şöyle hemen cicik toplayalım, toplayalım. Bu şekilde hemen toplayalım. Topla, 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 topla. Şu şekil. Bu arada ben BTS, Stray Kids, Twice karışık aldığım için bir sürü fotokartım var. O yüzden çok fazla var yani fotokart bende. Bu şekilde. Gel artık. Bu hangi üye? Değişik bir üyeler var. Neyse. Evet, hemen koyalım. Okey. Bunu koyduk şimdi. Sticker alacağız. Sticker, stickers. Sticker olarak şunu koyacağım. Böyle bir tane bunu koyacağım. Sonra şunların ikisi. Ha, bu çöp. Bunu koyacağım. Başka biraz kız koyalım. Kız sticker koyalım. Bunu koyabilirim bu şekilde. Şunu koyacağım. Tatlış olan koyuyorum. Bir tane daha kız var burada. Tamam ya, bence yeter bu kadar. Bunları da koyuyorum üçünü de. Evet. Şunu koy.
Evet, sticker olarak da bu kadar. Hemen yerine koydum. Şimdi stickerları da bunun içine atıyor. Aslında stickerları şuna koyabilirim. Ha, bu arada burada da bunlar var. Bir dakika. Arkadaşlar ben şunları boşalttım. Bunları koyacağım. Çünkü benim çok paketim yok yani. Paket falan sipariş ederim. Çünkü daha yeni bir hesap açtığım için çok yani şey alamadım K-pop'la alakalı olan şeyler. Evet. Tada. İşte koydum. Hemen bantla keselim. Yani ayarlayalım. Evet, bu şekilde. Böyle. Böyle oldu. Buradan bir adet şunu koyacağım. Böyle. Ama ben neden bunu kapattım? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi hemen kolonyamızı sıkalım. Hijyenliyiz. Böyle yaptık. Evet, hemencik. Şimdi <laughs> hediye paketine koyalım. Ha, bu arada bu da var. Bunu da unutmadım. Bili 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 bili. Aa, dergi koymayı unuttuk. Neyse arkadaşlar. Şimdi böyle Twice'ın dergisini koyacağım. Bu şekilde. İçi, bir dakika, içi böyle Twice'la alakalı bilgiler veriyor. Hemen. Ha, dur bir dakika, bunu <laughs> kolonyamayı unuttum. Dur, bundan sıkıyorum.
Bana çıkanların hepsi bu bu arada. Bana bunlar çıktı. Şöyle. Hemen. Şöyle. Tamam. Koyalım. Hemen şu şekilde. Şöyle. Koyduk. Ay koyamadım bir saniye arkadaşlar. Girsene. Allah'ım öleceğim. Girsene lan. Evet koyduk. Bu şekilde koydum burada. Şimdi bu var. Bunu da hemen kolonyalayalım. Böyle. Bunu da hemen koydum. Bunu kolonyadık ama yine de kolonyalayalım böyle. Fotokart var. Bunu da kolonyadık ama yine de kolonyalım böyle. Bu şekil. Evet. Okey. Evet oldu. Şimdi bileklik yapacağız. Oy. <laughs> Borcuna bak. Çok tatlı. Neyse bileklik için şuradan hemen ne alıyoruz? Hediye paketimizi de kenara çekeceğim. Hemen şuraya koydum şöyle. Hemen ip alalım. İp olarak hangi renk seçsem ben de bilmiyorum. Ama mor daha güzel bence. O yüzden şuradan hemen şunu bir alalım. Tada. Bir saniye. Hemen kesip geliyorum. Evet arkadaşlar keseceğiz. Ne taraf daha uygun anlayamadım. O yüzden şuradan kestim böyle. Evet koyalım. Koy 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 koy. Evet oldu. Kapattım ve yerine koyuyoruz. Okey. Bu arada kalem hediyelerim de olacak. Böyle. Çok tatlı yiyeceğim. Bunları da koyalım. Ha, kolonyamayı unuttuk. <laughs> Neden arkadaşlar ne bileyim, hijyen çok önemli bir şey. Gerçekten dünyada. Koyacağım. Neyse böyle. Neyse bu şekilde. İkisi de böyle oldu. Dara, çok tatlı. Hemen koydum.
Okey. Şu anlık içini nasıl göstereceğim? Şu anlık bu şekilde gözüküyor. Okey. Evet. Hemencik başlayalım. Bu arada kalem kutum nasıl? Neyse. Geçelim. Şöyle. Bunlarla başlayacağız. İp nerededir? Ha, ip burada. Böyle ip. Bu renk. Böyle aldım. Okey. Hangisini seçsem bilemedim. Şöyle bir Hello domuz. Hello Kitty. Hello Kitty ile domuzu aldık. Bu şekil. 2 2 bir tane daha alalım. Tamam. Bunlardan 4 tane aldık. Hayvanlardan bu şekilde. Şimdi adını yapacağım. B harfi burada. Buse. Neyse arkadaşlar, ben bileklik için şey bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum. Buse'nin adının bir tane daha var arkadaşlar. Öykü diğer adı da, iki ismi var arkadaşlar. Buse Öykü. Böyle. Bu şekilde. Evet, hemencik şimdi şöyle bağlayalım. Şöyle. Tada. Bir saniye, şu an yapamıyorum. Evet, öldü. Evet, şimdi ilk başta şu şöyle şuradan takıyorum ve taktım bir tanesini. Bir tanesini daha takıyoruz. Şöyle hemen. Bu arada bir tane daha düğüm atacağım sanırım. Öyle gözüküyor. Neyse arkadaşlar, yani iyice sıkı olması için atıyorum. Böyle oldu. Evet, şimdi hemen adını koyuyorum. Ö harfi bu şekilde. Böyle. Ö, K ve Ü harfini de kullandıktan sonra Ya neden böyle? Neden böylesin? Çıkma. Neden çıkıyorsun? Çıktı arkadaşlar. İnşallah ben tam böyle yaparken de çıkmazsın. Arkadaşlar ben meyve koymayı unuttuğum için hemen meyve de koyacağım. İnşallah buradan geçer. Geçmezse zor olurum bu arada. Aa, bu değişik. O yüzden ben bunu alalım hemen. Evet, geçti arkadaşlar. Evet. Hemen Hello Kitty'yi de geçiriyorum. Hello Kitty'nin geçirecek yeri var mıymış? Varmış. Yok. Şaka mı? Aa, neden karardı? Arkadaşlar burada kameram kararıyor. Neden ben de bilmiyorum. Ben de şunu koyacağım. Bir saniye şundan alayım. Koyalmadı yani. Koyulacak yeri yoktu. Of, bunun da yok arkadaşlar. Sinir krizi geçireceğim. Ha, domuz koyduk. O zaman bize Pikachu koyalım. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Pikachu koyulacak mı? Koyulacakmış. Evet. Pikachu istiyormuş. Tada, koyduk. Bunu da hemen takalım. Evet. Çok güzel oldu bu arada. Söyleyeyim Buse'cim. Çok güzel bir bileklik yaptım sana. <laughs> Gerçekten bu arada çok güzel oldu bu şekilde. Neyse. Şöyle şuradan da hemen bağlıyorum. Evet. Şimdi de bağlama zamanı. Oo. Olmadı, bir dakika. Olmadı, baştan biraz daha yandan 60, 70. Bir saniye. Bir saniye ya ananı. Pardon. Gerçekten küfür etmek istemem istem. Bunu bana bileklik zorladı. Aa, yeter artık ama.
Neyse, oldu sanırım. Bana oluyorsa Buse'ye de olur. Evet yani oldu. Ay bir dakika. Kamera. Ben yapıp geliyorum, bekleyin ya. Arkadaşlar yaptım valla, elimden bu kadar geldi. Beğenmezse yine yapacağım. Evet, böyle oldu bilekliği de. Çok kötü yaptım bu arada. Neyse. Beğenmezse falan yine aynı boncukları kullanırım. Ama şey yaparım. İpini değiştiririm. Neyse hemen dezenfekte ediyoruz. Tada! Çok tatlı. Koydum. Şu anlık içi bu şekil. Hemen içine de sıkalım dezenfektan. Bu arada da sıkıyorum. Evet. Şöyle dışarıda sıkalım hemen. Böyle oldu. Hemen şuradan jelatini çekiyorum. Bir dinleyin. Of. Çok güzel bir ses de. Yiyeceğim. Evet. Herhangi bir açılmasın diye de küçük bir bantla hemen bantlayalım. Hehe. Birazdan arkadaşımı çağırmaya gideceğim. Arkadaşım gelince de hediyesini vereceğim. Hediyesini verince o video çekecek. Yani ben söyleyeceğim video çekmesini. Evet, oldu bence. Evet, hemen buraları da toplayalım. Çok pis çöp kutum. Kusura bakmayın. Çünkü çok şey yapıyorum da o yüzden. Evet, şimdi arkadaşlar küçük bir şöyle bir not kağıdına bir şey yazalım. Şöyle şunu görüyorsunuz. Şöyle şu kısma şu kalemle yazalım. İnşallah beğenirsin. Tada! Oldu. Ya aldım bu şekilde. Hemen bantlayalım onu da.
Evet. Evet arkadaşlar. Bantladık. Hemen bantlayalım, bantlayalım. Bantladım. Evet. Bu şekilde oldu. Hediyemizin son hali bu şekildedir arkadaşlar. Bir dakika. Şurası çok yamuk. Hemen şurayı düzeltmem gerek. Neden yamuk olmasını istemiyorum. Yanlışlıkla yırttım. Neyse. İnşallah açılacak. Heh, açıldı. Açıldı, açıldı. Evet, bantlan artık. Bantlan artık. Evet, oldu. Şununla da şurayı sabitledim. Bu şekil. Böyle oldu vallahi arkadaşlar. Böyle bir hediyemiz oldu. İnşallah arkadaşım beğenir. Evet, bu şekilde. Bu şekilde. Böyle bir hediye yaptık arkadaşımıza. Sizce güzel oldu mu? Videomu beğenmeyi, bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Görüşmek üzere.